Değerli öğrencilerim, 12. sınıf coğrafya 1. dönem 1. yazılısı klasik soru ve cevaplarıyla sizlerleyiz. Sevgili öğrencilerim merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Evet, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Gözlerinizden öpüyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızdaki videoya geçmeden önce sorulara kanalımıza abone olmanızı ve beğen tuşunu likelamanızı istiyorum. Arkadaşlar sorular önümüzden geçmekte. Öncelikle siz soruları cevaplıyorsunuz ve not alıyorsunuz cevaplarınızı bir yerlere. Şimdi birazdan cevaplara geçtiğimiz zaman bunları karşılaştırıyoruz ve sonuçlarımızı görüyoruz, değerlendiriyoruz. İnşallah bu soruların benzerleri karşınıza çıkacak ve sınavda güzel bir not alacaksınız. Kanalımıza abone olmayı tabii bu arada unutmayın. Arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmayın. Arkadaşlar birinci soruda ekstrem doğa olayları sözünden ne anlıyorsunuz? Örnek vererek açıklayınız diye sorumuz gelmişti, hatırlayacaksınız. Şöyle cevaplayabiliriz. Yeryüzünde canlıların yaşamasına olanak sağlayan doğal sistemler bir düzen içindedir. Evet. Yani bir ölçü var, bir düzen, denge var arkadaşlar. Bu düzene alışan canlıları küçük değişiklikler fazla etkilemez. Ancak nadiren de olsa bu düzen bozulup beklenmedik doğa olayları gelişebilir. Alışılmışın dışında olan ve nadiren görülen doğa olayları ekstrem doğa olayları, yani sıra dışı doğadaki uç değerler olarak tanımlanır. Meteor düşmesi, aşırı kuraklık gibi. Evet, demek ki alışılmışın dışında olan ve nadiren görülen doğa olayları ekstrem doğa olayları olarak ne yapılmaktadır arkadaşlar? Adlandırılmaktadır. Evet, ikinci soruya gelirsek bu da birbiriyle bağlantılı. Ekstrem doğa olayları oluşum kökenlerine göre kaça ayrılır? Arkadaşlar 3 gruba ayırıyoruz. Astronomi, meteoroloji, hidrometeoroloji ve jeoloji, jeomorfoloji olarak 3 gruba ayırıyoruz. Evet, astronomi, meteoroloji, hidrometeoroloji ve jeoloji, jeomorfoloji şeklinde 3 gruba ayırıyoruz arkadaşlar ekstrem doğa olaylarını. İlerleyen sorularda bunlardan bazılarını göreceğiz. İşte meteor düşmesi gibi, aşırı kuraklık gibi arkadaşlar. Aşırı kar yağışından dolayı hayatın felç olması gibi. Görürsünüz bazen Amerika'da yaşanır bu durumlar ve benzeri arkadaşlar. Bunlar nedir? Ekstrem doğa olayı, yani alışılmışın dışında olan ve nadiren görülen doğa olayları şeklinde adlandırabiliyoruz kıymetli arkadaşlar. Bu da 3'e ayrılıyor dedik. Astronomi, meteoroloji, hidrometeoroloji ve diğer. Şimdi arkadaşlar gelelim diğer sorumuza. Evet, jeoloji ve jeomorfoloji olarak söylüyoruz. Yani tekrar edersek astronomi, meteoroloji, hidrometeoroloji ve jeoloji, jeomorfoloji şeklinde 3 gruba ayırıyoruz. Evet.
Arkadaşlar gelelim dördüncü sorumuza. Aşağıda diyor ki şiddetli yağışlar ve kar erimeleri arkadaşlar. Evet, şiddetli yağışlar ve kar erimeleri nokta nokta, fırtınalar ise nokta nokta taşkınlara neden olur. Evet, şiddetli yağışlar ve kar erimeleri nokta nokta, fırtınalar ise nokta nokta taşkınlıklara neden olur. Cümlesindeki noktalı yerlere uygun kelimeleri getiriniz demiş sorumuz arkadaşlar. Cevap olarak ne diyoruz arkadaşlar? Şiddetli yağışlar ve kar erimeleri akarsularda, fırtınalar ise denizlerde taşkınlara neden olur. Birinci boşluğa akarsularda, ikinci boşluğa da denizlerde kelimelerini arkadaşlar ne yapıyoruz? Getiriyoruz. Soru 5'e geliyoruz. Afrika kıtasında yer alan Sahel bölgesinin dünya iklimi açısından önemi nedir arkadaşlar? Bu önemli bir soru arkadaşlar. Şema olarak da kitabımızda buna yer verilmekte. Arkadaşlar Afrika kıtasında Sahra Çölü'nün güneyi ile savanlar arasında kalan bölge kuraklık açısından büyük bir risk altındadır. Senegal, Çad, Burkina Faso, Mali, Nijerya, Moritanya ile Nijer'in içinde yer aldığı bölgeye Sahel diye adlandırma yapılır arkadaşlar. Sahel bölgesi dediğimizde Büyük Sahra'nın alt bölümüyle savanların kuzeyinde kalan ortada ince bir bölüm var, bölge var arkadaşlar. Afrika kıtasına tamamını kaplayan böyle bu iki arada kalan bir bölge arkadaşlar. Bu bölgeye Sahel bölgesi deniyor. Neden arkadaşlar? Bura kuraklık açısından çok riskli bir bölge. Dolayısıyla biraz önce gördüğünüz o isimlerdeki ülkeler de bu riskli bölgelerde yer almakta. Arkadaşlar soru 6'da da kuraklığın sonuçlarının kaça ayrıldığını ve örnekler verilmesini istemiştik. Arkadaşlar kuraklığın sonuçları ekonomik etkiler, insanlara yönelik etki ve doğaya yönelik etkiler olarak 3 başlık altında ne yapabiliriz? Değerlendirebiliriz arkadaşlar. İşte enerji tüketimindeki azalmalar, tarım ve hayvancılıkta verimin düşmesi, tarıma dayalı etkinliklerdeki kayıplar, bunlar ekonomiyi etkileyen. Yiyecek kıtlığı, yoksulluktaki artış, göç, salgın hastalıklar gibi hususlar insanlara etkisi. Erozyon arkadaşlar, hayvan türlerindeki azalma, bitki türlerinde azalma, böcek istilaları gibi durumlarda doğaya olan etkileridir arkadaşlar. Kuraklığın sonuçlarıdır. Bunlar maalesef dünya üzerinde özellikle kuraklığın son yıllardaki artmasıyla da ne yapmakta?
artmaktadır, görülmektedir arkadaşlar. Özellikle kuraklığın hakim olduğu bölgeler, mesela Sahel bölgesi dediğimiz bölge bununla çok karşı karşıyadır ve dünyanın değişik yerlerindeki kuraklığa maruz kalan yerlerde de burada sayılan sonuçları ne yapmaktayız? Görmekteyiz arkadaşlar. Bunları hocanız sorduğu zaman, tabi bunların tamamını sormayabilir. Birkaç örnek verin diyebilir veya sadece sonuçlarının çeşitlerini söyleyin diyebilir. Sizler hocanızın sorma stiline göre yazarsınız. Biz burada ayrıntılı veriyoruz ki arkadaşlar sizler daha iyi cevaplayasınız. Evet, şimdi soru 7'ye geçelim. Biraz önce 6'nın cevabını verdik. Soru 7'de şu sorulmuş. Depremin oluşumunda etkili olan faktörler nelerdir arkadaşlar? Açıklayınız demiş depremin oluşumunda. Arkadaşlar depremin oluşumunda tektonizma, volkanizma ya da yer göçmesi etkilidir. Evet, dikkat edelim. Depremin oluşumunda tektonizma, volkanizma ve yer göçmesi etkilidir. Tektonik depremler volkanizma ya da yer göçmesi gibi nedenlerle oluşan depremlere göre daha fazla hasara neden oluyor arkadaşlar. Depremlerin verdiği hasar üzerinde depremin büyüklüğü ve şiddeti de önemlidir. Biliyorsunuz depremin bir büyüklüğü bir de şiddeti var arkadaşlar. Ve bu konuda işte Richter ölçeğini biz kullanıyoruz. Bunu derslerinizde hocanız muhakkak belirtmiştir. Dolayısıyla depremin oluşumunda bu üç kavram etkili olmakta ve depremin verdiği hasar üzerinde de depremin şiddeti ve büyüklüğü ne yapmaktadır? Etkili olmaktadır. Demek ki tektonizma, volkanizma ya da yer göçmesi etkili olmaktadır. Ne de depremin oluşumunda kıymetli öğrencilerim. Evet. Kıymetli öğrencilerim, gelelim diğer sorumuza. Soru 8. Son 100 yılda yaşanmış en büyük deprem nerede yaşanmış ve etkileri nasıl olmuştur? Evet, önemli bir soru arkadaşlar. Hocamız bunu sorabilir. Arkadaşlar, son yüzyılda yaşanmış en büyük deprem 1960 yılında Şili'de meydana gelmiştir. Bakın 1960 yılında Şili'de. 9,5 büyüklüğündeki bu depremin sonucunda arkadaşlar 9,5 büyüklüğünde olmuş. Bu depremin sonucunda 6000 kadar insan yaşamını yitirmiştir arkadaşlar. Böyle tahmin edilmektedir. Deprem ve sonrasında oluşan tsunami'den arkadaşlar Şili'nin yanında Hawaii, Japonya, Filipinler ve Yeni Zelanda'nın doğusu ile Avustralya'nın güneyi de bundan ne yapmıştır? Etkilenmiştir arkadaşlar. Böyle büyük bir deprem yaşanmış. Tekrar edersek 1960 yılında Şili'de meydana gelmiş bu deprem ve 9,5 Büyüklüğünde olmuş ve tahminen 6000 kadar insan arkadaşlar ne yapmış? Bu deprem sonucunda hayatını yitirmiş arkadaşlar. Biliyorsunuz ülkemizde bir deprem ülkesi olduğu için biz de depremle sürekli iç içe yaşayan ve depremin etkilerinin bizim ülkemizde de olduğu bir coğrafyadayız arkadaşlar. Peki sevgili arkadaşlar, şimdi gelelim diğer sorumuza. Evet, 9. soru. Arkadaşlar, küresel iklim değişimi ne demektir? Nasıl oluşmuştur diye sorumuz gelmiş. Arkadaşlar, doğal faktörler veya insanların beşeri ve ekonomik faaliyetleri nedeniyle atmosferin gaz bileşiminin bozulması sonucunda iklimde gözlenen değişimler küresel iklim değişimi olarak adlandırılır. Hızlı gerçekleşen bu değişim atmosferin sera etkisine ait dengenin insanlar tarafından bozulmasıyla ortaya çıkmıştır. Bakın orayı özellikle kırmızıyla yazdım arkadaşlar. İnsanlar etkisiyle ne yapılmıştır? Bu bozulma ortaya çıkmıştır. Peki soru 10'a gelelim. Uzun dalga boylu ısı enerjisinin atmosferdeki su buharı, karbondioksit, metan, azot, azot oksit gibi sera gazları tarafından soğurularak atmosferi ısıtmasına nokta nokta adı verilir denmiş. Yukarıdaki noktalı yere uygun kelime ve kelime grubunu yazın demiş arkadaşlar. Noktalı yere arkadaşlar ne yazacağız? Atmosferin sera etkisi adı verilir. Bunu ne yapacağız? Yazacağız arkadaşlar. Evet. Değerli arkadaşlar, 10 soruluk yazılı sorumuzun, klasik coğrafya yazılısı sorumuzun sonuna geliyoruz. İzlediğiniz için, kanalımızı takip ettiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Buluşmanızı istiyorum arkadaşlar. Yeni yazılı videolarımızda buluşmak dileğiyle.
Kanalımız eğitim, kültür, sanat alanında öncü bir kanal ve bu kanalımızda üniversite sınavına hazırlanan, LGS sınavına hazırlanan, AYT sınavına hazırlanan ve okullarındaki yazılılara hazırlanan öğrencilerimize yönelik yazılı sınavları ve diğer testlerimizi bulacaksınız. Kanalımızı takip ederseniz çok iyi bir şekilde kendinizi hazırlamış olacaksınız. Onun için kanalımıza abone olmayı ve beğen tuşunu tıklamayı unutmayın. Sevgilerimle.